Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de sakatlığı bulunan bazı oyuncular var. Joshua King ve Serdar Aziz iki önemli oyuncu. Joshua King'in arka adalesinde yırtık var. 2 hafta ya da 3 hafta bir tedavi süreci öngörülüyor. Sahalara da tamamen dönmesinin 4 haftayı bulabileceği öngörülüyor Joshua King'in. Serdar Aziz de 2 gün önce Almanya'da ameliyat oldu. Onun da 5 ya da 6 haftalık bir tedavi süreci var. 1,5 ay sonra milli futbolcu da sahalara dönebilecek. Bu iki isim dışında eksik bir oyuncu bulunmuyor. Samet Akaydın dün soğuk algınlığı sebebiyle antrenmana katılmamıştı ama UEFA listesinde zaten yer almıyor Samet Akaydın. Serdar Aziz'in de sakatlığı sonrası orada da bir boşluk oluşabilir mi soruları akla geldi. Sadece Djiku ve Becao şu an için ana bölgesi stoper olan iki oyuncu kaldı Fenerbahçe'nin elinde diyelim ve muhtemel 11'e geçelim. Livakovic'in önceki maçta, ligde oynanan maçta bir sakatlığı olmuştu. Hatayspor'a karşı yenilen golde filelere takılmıştı, hatırlayacaksınız. Şanssız bir anda. Orada kaval kemiğini direğe çarpmış Livakovic ve dün de antrenmanda kaval kemiğinde bir bandaj, ayak bölgesinde bir bandajla antrenmana çıktı. Bu yüzden kendisinin riske edilmeyeceğini düşünüyoruz. Çok önemli bir problemi yok ama bugün kaleyi İrfan Can Eğribayat'ın koruyacağını öngörüyoruz. Savunmanın sağında Osayi Samuel, solunda Jayden Oosterwolde, stoper tandeminde Djiku Becao, orta sahanın ortasında Crespo, Fred ve Miha Zajc. İsmail Yüksek de önemli bir sakatlığı olmamasına rağmen dinlendiriliyor. Bu da çok önemli. Yoğun maç temposunda İsmail Kartal oyuncularını zaman zaman bu şekilde dinlendirebiliyor. Sağ kanatta Cengiz Ünder sakatlığını atlattı. Takımla birlikte çalışmalara başladı. Süre de almaya başladı. Bugün Cengiz Ünder'i ilk 11'de görebiliriz. Sol kanatta Kent ve ileride Michy Batshuayi şeklinde Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını bekliyoruz diyeyim ve Ludogorets'e geçeyim. Kalede Sluga'yı göreceğiz. Savunmanın sağında Vitri, solunda Son. Stoper tandeminde Nedyalkov ve Sonko. Orta sahanın ortasında Piotrowski, Gonçalves ve Münir. Münir'i de Başakşehir'den hatırlayacaktır futbol severler. Sağ kanatta Vidal, sol kanatta Cruz ve ileride Doğa şeklinde Ludogorets'in de biz bu akşam sahaya çıkmasını bekliyoruz.
Galatasaray'ın 25 milyon euroluk yıldızı Fenerbahçe'ye haber gönderdi. UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu 3. hafta maçında Alman ekibi Bayern Münih'e 3-1 yenilen Galatasaray rotayı yeniden Süper Lig'e çevirdi. Galatasaray'da hazırlıklar sürerken çarpıcı bir gelişme yaşandı. Davinson Sanchez'in transferi sonrası ilk 11'deki yerini kaybeden Danimarkalı stoper Victor Nelsson gemileri yaktı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Nelsson'la konuştuk. Şu anki fikri sözleşme uzatmamak yönünde. Ancak 2 sene daha sözleşmesi var. Her futbolcu forma giymek istiyor. Yedek kalmayı kabullenmemek güzel bir şey diye konuştu.
Sarı Kırmızılı yönetimin yeni sözleşme talebini geri çeviren yıldız futbolcu takımdan ayrılmak istiyor. Galatasaray yönetimi yıldız futbolcuyu Avrupa takımlarına satmayı planlarken gündeme bomba gibi bir iddia düştü. Nelsson'un menajeri aracılığıyla Fenerbahçe'ye transfer olmak istediğini sportif direktör Mario Branco'ya ilettiği öne sürüldü. Fenerbahçe'nin bu teklife nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Transfermarkt'a göre değeri 19 milyon euro olarak gösterilen 25 yaşındaki Nelsson bu sezon Galatasaray formasıyla 13 maça çıktı. 913 dakika sahada kaldı. Yıldız futbolcunun sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi yer alıyor. Bu bedeli Galatasaray'a ödeyen takım futbolcuyu kadrosuna katabilecek. Ryan Kent takıma veda ediyor. Sezona bomba gibi bir giriş yapan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Fenerbahçe özellikle sezon başında yaptığı transferlerle büyük yankı uyandırdı. Edin Dzeko, Dušan Tadić, Sebastian Szymański, Fred ve Cengiz Ünder gibi yıldızlar kadroya katıldı. Sarı lacivertlerin en çok konuşulan transferlerinden biri de Ryan Kent olmuştu. Kanarya geçtiğimiz sezon Glasgow Rangers forması giyen ve İskoç ekibiyle sözleşmesi sona erdikten sonra takımdan ayrılan 26 yaşındaki futbolcuyu bedelsiz olarak kadrosuna kattı. Fenerbahçe İngiliz kanat oyuncusuyla 4 yıllık sözleşme imzaladı. Ancak İngiliz futbolcu Sarı lacivertli kulüpteki kariyerinde istediği gibi başlangıç yapamadı. Forma şansı bulmakta zorlanan Kent'in Fenerbahçe'de mutsuz olduğu ve Sarı lacivertli takımdan ayrılmak istediği öne sürüldü. Takımdaki geleceği merak konusu olan İngiliz futbolcu ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe'de yeteri kadar forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Kent'e Sheffield United talip oldu. İngiliz basınına yansıyan bilgilere göre Sheffield United 26 yaşındaki kanat için Ocak ayında Fenerbahçe'ye kiralama teklifinde bulunacak. Ryan Kent'in de İngiltere'ye sıcak baktığı aktarıldı. Ryan Kent bu sezon Fenerbahçe formasıyla 10 maçta süre alırken 1 gol 2 asist kaydederek 3 gole direkt katkıda bulundu. Kent'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Ryan Kent'in güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Ferdi Kadıoğlu için gemileri yaktılar. Yaz transfer döneminin sürpriz takımlarından Fenerbahçe'nin yükselen grafiği sürüyor. Birçok yıldızı kadrosuna katan Sarı Lacivertler'de takımdaki oyuncuların performansı da çok konuşuluyor. 17'de 17 yapan Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın gelişi sonrası yerli futbolcuların performansı da yükseldi. Özellikle yeni transferlerden büyük verim alan tecrübeli hoca şimdiden takımına 50 gol attırmayı başardı. Fenerbahçe'nin yükselen grafiği sürerken bu istatistik Avrupa devlerinde dikkatini çekti. Sarı lacivertlerin birçok futbolcusunu izlemeye alan scout ekipleri raporlarını takıma sundular. Buna göre harekete geçen bir İtalyan devi Ferdi Kadıoğlu'na talip oldu. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Ferdi için geçtiğimiz yaz transfer döneminde Napoli girişimlerde bulunmuştu. Ama Mavi Beyazlar milli futbolcuyu takımına katmayı başaramadılar. Napoli'den sonra bir takım daha Ferdi'ye talip oldu. İtalyan devi Milan, Ferdi Kadıoğlu için transfer girişimlerine başladı. Ocak ayında transferi bitirmek isteyen Kırmızı Beyazlar en geç 2024'te bu transferin tamamlanmasını bekliyor.
İtalyan devi milli futbolcu için 20 milyon euro teklif hazırladı. Diğer yandan Fenerbahçe, UEFA Avrupa Konferans Ligi ve Süper Lig'de büyük başarılar elde edip oyuncusunu rekor fiyata satmayı planlıyor. Ferdi'nin sağ bek ve sol bek başta olmak üzere birçok mevkide forma giymesi Milan'ı transferde daha istekli kılıyor. Yıldız futbolcu ise Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşadıktan sonra takımdan ayrılmak istiyor. Milli Yıldız'ın güncel piyasa değeri 17 milyon euro. Bu sezon 13 maçta forma giyen Ferdi 1 gol 1 asist yaptı. Trabzonspor maçında Fenerbahçe'nin yıldızı izlenecek. Fenerbahçe'nin ve A Milli Futbol takımının yıldız ismi İsmail Yüksek son zamanlarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. 24 yaşındaki oyuncu gerek Fenerbahçe gerek A Milli Takım formasıyla oynadığı futbolla taraftarların beğenisini kazandı. Bu anlamda futbolcuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bu sezon ortaya koyduğu başarılı performansla Fenerbahçe taraftarlarının güvenini kazanan İsmail Yüksek'e transferde Avrupa kulüplerinin ilgisi bulunuyor. Yüksek için İngiliz ekibi Tottenham'ın devreye girdiği ortaya çıktı. Geride bıraktığımız dönemde Alman ekibi Bayer Leverkusen'in yanı sıra İtalyan kulübü Napoli ile anılan İsmail Yüksek'i Premier Lig'den de Tottenham'ı yakın takip ediyor. Oyuncu ile ilgili detaylı araştırmalara başlayan Tottenham menajerinin İsmail Yüksek'in stilini çok beğendiği öğrenildi. Premier Lig'de 9 hafta sonunda liderlik koltuğunda bulunan Tottenham yetkililerin listelerinde dahil ettikleri İsmail Yüksek'i Trabzonspor karşılaşmasında izlemeyi düşündüğü gelen bilgiler arasında. 2020'de transfer edilen İsmail Yüksek'in kontratı 2027 yılına kadar devam ediyor. Ön libero, merkez orta saha ve 10 numara pozisyonlarında oynayabilen 24 yaşındaki futbolcunun doğru zamanda Avrupa'ya gitme hayali bulunuyor. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olarak gösterilen İsmail Yüksek ayrılması halinde kulübe para kazandırmayı da hedefliyor. Bu sezon 15 maçta oynayan İsmail Yüksek bir gol katkısı yaptı. Fenerbahçe'de Ludogorets maçı öncesi stoper krizi ortaya çıktı. Kadro mühendisliğini teknik direktör İsmail Kartal ile koordineli yapan Fenerbahçe yönetimi 62 yaşındaki deneyimli teknik adamın istediği isimlere öncelik verdi. Gruptaki 3. maçında bugün Ludogorets'i sahasında ağırlayacak olan Fenerbahçe sürprize izin vermek istemiyor. Maç kadrosunu şekillendiren tecrübeli teknik adam İsmail Kartal'ın tek sıkıntısı stoper mevkisindeki sakatlık durumu. Serdar Aziz'in sakatlığı ve Luan Peres ile Samet Akaydın'ın Avrupa listesinde olmaması Kartal'ı zora sokarken 62 yaşındaki teknik adamın elinde Rodrigo Becao ile Djiku kalmış durumda. Deneyimli teknik adamın Ludogorets maçında Jayden Oosterwolde'yi sol stoper olarak kullanabileceği aktarıldı.